Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Geçenlerde bir gaz videosu atmıştım ve tek eksik kostüm bu karakterde var demiştim. Onu da alıp kostüm koleksiyonunu tamamladığımı söylemiştim ama bir karakteri gözden kaçırmışım arkadaşlar. O da Meg karakteri. Meg'e bugün çok efsane bir kostüm alacağız ve bu videonun önemi şu abi. Bu sefer harbiden tüm karakterlerimizdeki kostüm koleksiyonunu tamamlamış olacağız. Yani her karakterimizin kostüm olmuş olacak bu video ile beraber. O yüzden bu önemli videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, tek seferde arkadaşlar bütün cümleyi söyleyince nefessiz kaldım. Bir an arada boğuldum geldim abi. Ve dediğim gibi arkadaşlar bugün Meg'e bir kostüm alacağız. Çok da şekil şukul bir kostüm olacağını düşünüyorum. Hazırda Meg güçlenmişken Meg'e de kostüm alıp oynarız abi diyelim. Bak tek eksik bu karakterde var arkadaşlar. Tek eksik kostüm bu karakterde var ve bu kostümde alacağımız kostümde Böcek Meg kostümü yetmiş elmasa tamamla diyor. Ve benim şu an tam yetmiş elmasım var arkadaşlar. Kostüme dair olanlara özel savaşçı modeli var, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama diyor. yetmiş elması gözüm, yani gözümü kırpmadan alacağım bak. Gözümü kırpmadan verdi derler ya parayı arkadaşlar. Aynen öyle bak, gözümü kırpmayacağım ama bir dakika. Bir dakika kırpabilirim çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim. Dükkanın en sağına gideceğim ve burada içerik üyesi destek bölümüne usta yazdığıma bir emin olacağım arkadaşlar. Sizler de her satın alımınızdan önce veya satın bir şey almıyorsanız bile arkadaşlar dükkanın en sağından girip haftada bir, bu arada bu kayboluyor. O yüzden haftada bir yenilerseniz de sevinirim. Ustayı ücretsiz bir şekilde arkadaşlar destek olabilirsiniz. Beni de sevindirirsiniz destek olursanız. Usta yazarsanız dükkanın en sağında. Evet, bunu söyledikten sonra bu arada oraya yazmak ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir şey olmuyor yani, onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar onu da yaptıktan sonra bu güzel e, kostümü alacağım. Böcek Meg, bir de özel rozeti varmış. iki bin yedi yüz elli diyor ki şöyle bir eksik yetmiş elmasım var diyor. Onu hemen verip tamamlamak istiyor musun diyor. Tabii canım diyorum ve arkadaşlar yetmiş elması laps diye veriyorum abi. Bak gözüm kırpmadım. Az önce verdiğim sözü tuttum ve gözümü kırpmadan aldım arkadaşlar. Şöyle bir rozeti var özel verilen. Hemen rozetini de çekeceğim abi. Şöyle gelelim. Rozetini de çekelim. İlk sıraya da bunu koyacağım abi. Hiç şeyim yok yani. Şakam yok arkadaşlar. Mük bir kostüm bu arada. Nasıl? Bak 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 kostüme bak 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 bak. Öf. Yani özel animasyonu var arkadaşlar. Bakın dış görünümü muazzam. Böceğe benziyor aynı. Ve atış animasyonu var. Ulti animasyonu var. Küçüldüğünde güzel oluyor. Büyük hali güzel. Bence yetmiş dokuz taşa alınabilecek en güzel süper ender kostümlerden biri. Janet'tan sonra diyelim ve hemen maçtan başlayalım abi. Atış efektini arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakar mısınız abi? Böceklerin hani kıskaçları olur ya ağzında arkadaşlar. Onlardan atıyor. Bee'nin böcek Bee miydi arkadaşlar? Bir, bir şey Bee var. Böcek Bee olabilir. Böyle bir Bee kostüm vardı. Böceklerle alakalı. Arı Bee mi artık? Ne hatırlamıyorum da tam. Ona benziyor birazcık atış efekti. Küçüldüğünde de bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi ve atış efekti bu yani. Şimdi bir ulti kasalım arkadaşlar. Ultisini göstereyim. Tabii karşıda Spike olduğu için beni birazcık zorluyor Spike açıkçası. Benim ultimi ultimi kullandırtmıyorsun Spike. Hayır ya. Hayır ya. Abi böyle bir şey yok ya. Ya ayıp ama Spike, bir şey deneyeceğiz kardeşim ya. Bir ulti deneyeceğiz. Denettirmediniz. yetmiş dokuz taş kostüme para verdim lan o kadar.
Neyse arkadaşlar bu sefer deneyeceğimizi düşünüyorum ben. Birazcık sakin oynayayım. Bak ultisi de arkadaşlar bu şekilde bir ultisi var. Oo bana trick shot atmak ha. Oğlum trick shotların ustasına trick shot mı atıyorsun sen ya? Keto musun lan sen? Marimurus musun nesin yani? Ah be kardeşim be. Arkadaşlar biz trick shotlarla tanınan insanız. Bize trick shot'la gol atmayı denediler ya. Böyle bir şey var mı ya? Gerçekten bu bana yapılmış bir haksızlık. Ay ikisini de almıştım. Lanet olsun. Lanet olsun. Çok güzel olacaktı. Yalnız var o ikisini de almış olsaydım ve gol olmamış olsaydı net en iyi anlar şeyine çıkacaktık yani. Ama tabii ne oldu? Olmadı. Garibanın yüzü gülmedi arkadaşlar yine. Aga be. Ama bu sefer geliyorum. Ya oğlum git ya. Git önümden çık önüm. Çık. Terbiyesiz herif ya. Çıkın lan. Oğlum yanlışlıkla gol oldu. Pardon arkadaşlar. Vallahi bilerek atmadım ya. Ben ulti kasıp böyle şekil düşkünlü bir gol atacaktım. Sorry. Sorry arkadaşlar. Beyler sorry. Gerçekten sorry. Evet arkadaşlar güzel bir maç. En çok kili ben çıkartmışım ama karşı tarafta benimle aynı kili çıkartan ve ölmüş oranı yakalayan ama daha çok hasar veren, neredeyse iki katı hasar vermiş tabii Spike, Meg'im. Yani daha fazla hasar verebilir. Normal arkadaşlar. Evet. Kostümü nasıl buldunuz bu arada? Videonun yorumlar kısmı sizin yorum yapabilmeniz için var. O yüzden oraya yorumlarınızı bekliyorum. Ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. yetmiş elması gözümüzü bile kırpmadan harcadık. Sırf ne olsun diye böcek Meg'i size gösterebilmek ve kostüm koleksiyonunu tamamladığımı sizlere bildirebilmek için bu videoyu çekiyorum. Yani inanılmaz. Paraları gırlığa harcıyoruz hocam. Evet, sıkıştırdık rakibimizi, güzel. Hocam bir saniye, bir saniye öldürmeyin beni. Daha genç bir adamım ben ya. Öldürmeyin bir dakika ya. Evet hocam gel bakalım. Oo sekiz bit. Oo Squeak, Squeak bana atma, Squeak, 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 dur dur dur. Oo. Oo bum. Ya bu taret atmasa var ya arkadaşlar, yemin ediyorum var ya şov yapacaktım var ya. Ulan o Jesse var ya ulti atamasaydı. Ay onlar var ya arkadaşlar, bir kıyım yapacaktım orada. İnanılmaz. Yani normal düz efektler arkadaşlar şöyle böcek e, şeyler atıyor. Böcek dişi mi ne atıyor ya, bakayım mı? Öyle bir şey atıyor ya. Anlayamıyorum tam olarak atışının ne attığını da. Şu böceğin en öndeki arkadaşlar dişleri var ya. O dişlerden atıyor işte, öyle anlayabilirsiniz. O şekilde söyleyeyim size. Abi yine taret atacak ya, ben bittim ya. Hop atamadı vallahi, güzel. Taret al ya, taret al babuş, taret al, taret al, aynen aynen taret al. Hocam geldim gole galiba. Hayır ya, tareti bıraktı oraya. Oo taretiniz artık yeter. Abi her yer taret oldu ya. Sıkıldım lan bu durumdan. Hep bir taret, hep bir taret. Yeter. Evet görünümüm de bu şekilde. Gönül isterdi ki canavar kamyon meg alayım ama arkadaşlar bununla idare edeceğiz artık. Belki videoya güzel bir like gelirse canavar kamyon megi de alırız. <clears throat> Yani neden iki kostüm birden almayalım ki yani? on tane kostüm olan karakterim var. Hatta yirmi tane olan karakterim var yani. Neden buna bir tane kostümü çok göreyim ki, değil mi? Ölmezsem şov yapabilirim. Öldüm anasını satayım ya.
Ya gerçekten mi ya? Taret neymiş abi bu taret ya? Gerçekten kafayı yedirtti bu taret bana ya. Evet güzel. Gel bakalım çocuk adam. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hop geldim. Yalnız oynuyorum ha Meg'le de. Şş. Hocam bir tane yedik galiba ya. Kötü oldu bu. Ay Squeak helal lan sana. Yalnız iyi maç oldu bu arada arkadaşlar. Üst seviyeden bir maç izlettiğimi düşünüyorum. İyi maçtı bu maç, iyi maçtı ve kazandık galiba. İyi bir baskı geliyor. Sağdaysa top geliyorum. Gol mü geldi ve gol geldi. Evet güzeldi, bravo. Bravo, üçüncü maçta devam. Evet arkadaşlar bir maçı daha buldu. Güzel maçlar çıktı ortaya ve karşıda şöyle bir üçlü var. Umarım bir galibiyet daha alırız. Bir iki maç daha atacağım arkadaşlar ve videonun sonuna geleceğim. Son maçı şeyde atabilirim ya. Sa- e, hesaplaşmada atabilirim. Aynen güzel olabilir orada hesaplaşmada. Piper'ın midde oynaman lazım ama gerçi Mandy varmış. Ama bana vurmayın birader bir dakika ya. Ben ne oldum nereden geldin anlayamadan bana vuruyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Ha aynen Meg, ay, Mandy aynen. Eee kim beni tutuyor hocam? Tamam okey. Okey okey dislike. Ha bak dislike attı arkadaşlar bana, gördünüz. Yani şakası yok, dislike attı kral. Bana dislike atan da ne bileyim yani. Benim gibi tertemiz gerçekten iyi niyetli bir adama da dislike atmazsınız. Hayatımda hiç dislike atmadım arkadaşlar ama. Gol atarsam bunlara dislike atmayı düşünüyorum. Çünkü dislike yiyince ben ben değilim ya bu arada. Ya Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar gerçekten dislike atıp atıp duruyorsun bana bak Piper. Oğlum deli mi edeyim sizi burada lan? Oo üç kişi saldırıyorlar. Bu ne böyle? üç kişi saldırdılar. İstesem gol atardım bu arada. iki şov yapayım dedim, olmadı. Ama önemli mi değil arkadaşlar. Zaten maçı kazandık bu arada. Bu maçı kaybedersek zaten oyunu bırakacağım yani. O derece net bir halim tavrım var gördüğünüz gibi. Piper vurma be. Vurma, gavura vurur gibi vuruyorsun bak, yakalarım seni. Aa öleceksin. Aa öldün. Dislike lan al. Bum. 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 Bum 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 bum. Hop bum. Dislike. Aa ne oldu? Ne oldu dislike atıyordunuz, ne oldu? Evet bu arada kazanma animasyonu bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de bu karakterimizi kaybetme animasyonuna bakalım. Hemen bir gidelim birisine ölelim. Kaybetme animasyonunu da merak ettim. Acaba böyle kallavi bir kaybetme animasyonu var mı? Bir bakalım merak et. Hemen test etmek istiyorum abi. Gerçi beni öldürene kadar da belki dokuzuncu bile olmayabilirim yani. Çok zor öleceğim için. Şu Buzz beni öldürebilecek bir abiye benziyor arkadaşlar. Kime gitsem? Buzz gel öldür ya. Buzz öldürmez. Şu gel öldürsün beni. Gel öldür. Ya öldürmezse ben seni alırım. Öldürmezsem acaba ne olacak? İstesem öldürürüm de öldürmeyeceğim. Öldür beni. Güzel tamam. dokuzuncu mu olduk? sekizinci mi olduk bilmiyorum. Kaybetme animasyonunu görebileceğiz arkadaşlar.
Ee? Ağlıyor. Ağlama lan, kıyamam ya. Çok otantik bir kaybetme animasyonu yok açıkçası arkadaşlar. Öyle çok oha falan olmadım ama yani idare edeceğiz, elimizdeki bu. En azından mega bir kostümümüz var arkadaşlar. Böyle düşünmek lazım. Atış animasyonu olan, dış görünüşü olan bir animasyonumuz var. Ee, ama kaybetme animasyonu çok kallavi gelmedi açıkçası. Onu da söyleyeyim. Yani ben daha böyle kallavi bir şey bekledim. Olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Kısmet. Kısmet, şimdi bir kazanma animasyonuna tekrardan dikkatli bakacağım ve videoyu o şekilde noktalandıracağım. Yani ilk üçe girersek kazanma animasyonu çıkıyordu diye biliyorum. Eğer değişmediyse. Bak bir sağ elimle sağ kutuya, sol elimle de sol kutuya vuruyorum. Oğlum ne bir karakterim ya benim. Komedi ve aksiyon geliyorum. Arkadaşlar buradaki kutuyu kim aldı ya? Gelsin buraya da ben onu bir halledeyim, gel. Kim var hocam burada? Oo, oo, nereye kaçıyorsun? Gel gel. Arkadaşlar girdim, acaba doğru mu yaptım? Videoya like atmayı unutmayın doğru yaptım diyorsanız. <laughs> Ne alaka değil mi? Bence de ne alaka? Oğlum ölüyordu adam ya. Bir git ya. Lan bir git be. Abi ne yalaka herifsin ya. Ulan Max var ya, o şeye baza yalakalık yapacağım diye var ya. Yapmadın kalmadı lan. Oğlum ayıptır be. Seni de ben almazsam bana da usta demesinler abi. Geleyim mi lan yanına? Hadi gel. Nereye gitti arkadaşlar o? Ha orada tamam. Yalakalık yapıyor yine birilerine. Ama Max sana yalakalığı göstereceğim ha. Moruk. Moruk Max. Aynen şu an vurdum bak. Al kafama geldi. Arkadaşlar bir ulti alayım. Ulti ulti. Tamam güzel. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar. Ben o sağlığı niye bastım gerçekten ben de bilmiyorum. Kimseye sataşmıyorum yani satayım. Buradayım arkadaşlar. Vallahi herkes takım oluyor. Oğlum tek hesaplaşmalı takım olmayın ya. Yapmayın oğlum, herkes bileğine güvenerek oynasın ha birader. Orada kapışsınlar arkadaşlar, ben buradayım. Yüreğe yeten gelsin falan diyorum şimdi, ne alaka. Yüreğim yetmediği için zaten buradayım. <laughs> Ama yetebilirdi arkadaşlar, öyle düşünmek lazım. Enayi miyim? Niye ben gidip savaşacağım ki? Onlar savaşsın, ilk üçe gireyim, gireyim sonra içeriye. Öldürseler de olur diyeceğim ama gireceğim ya. Çıkın lan dışarı hadi. Oha Shelly Reis abim. Abimsin ha Shelly. Shelly bana geliyor arkadaşlar, kaçın. Abi Shelly geliyor galiba ya. Lan dur Shelly, dur Shelly. Ayıptır be Shelly be. Shelly bana niye geldin Shelly? Shelly arkadaşlar bize geldi ama kazanma animasyonumuz işte burada. Kazanma animasyonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Bu da çok kallavi değil ama yani gideri var mı? Var açıkçası. Olsun yani böyle. Evet, umarım da bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir kostüm koleksiyonumuzu daha tamamladığımız bölüm oldu bu. Umarım dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Her şeyi sıfırladık bu arada. Mücevher sıfır, elmas sıfır, yapacak hiçbir şey yok. Her şey sıfıra sıfır abi. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.